Bu bir tuzak, onu söylüyorum demin. Diğer konuda da dediğim gibi tuzak. Buna takılınırsa o zaman bunun aşılabilecek güçte aslında partide, hükümette. Bunları aşabilecek güçte. Yani gezi olaylarında ben o zaman açıkça söylemiştim tavrımı. Yani nedir ki şimdi <laughs> şimdi Türkiye'de e, o zaman e, bu olaylar Londra'da, Paris'te, Brüksel'deki olaylara benziyor demiştim. Yani insanlar başka mesela Arap sokaklarındaki gibi sokağa çıkmıyorlar demiştim.
Mesaj alındı demiştiniz siz orada.
Ee, onlar çok e, ilk günlerde kontrol altına alınıp kapatılabilirdi benim kanaatim. Ama sonra illegal örgütler hep işte devreye girdi ve illegal örgütler bunu aldı. Bunları meclis konuşmalarımda da açık açık paylaştım biliyorsunuz.
bir Ekim'deki meclis açılış konuşmasında o zaman söylemiştiniz.
Söyledim fikirlerimi. Tabii çok açık söyledim hep fikirlerimi.
Siz yani o bir darbe girişimi olarak hiç adlandırmadınız ama yani onu yani yoldan çıkmış bir protesto olarak adlandırdınız ama bir darbe girişimi olarak adlandırmadınız.
Efendim? Hayır, ben öyle görmedim tabii canım.
Evet, evet.
Yani şuradaki ağaçları kestirmeyelim diye toplanan insanlar, eğer onlar güzel idare edilebilseydi, yani akıllı bir şekilde o zamanki e, e, şey, emniyeti,